Demeden nasıl alayım?
Ya anama bacıma söylediler ya burada. Davacı olduk birbirimizden. Onlar bunlar.
Onlar sizi kovalayanlar değil mi?
Ananıza bacınıza sövdüğü adamı alamam.
Oğlum ben size ananıza bacınıza söveyim, beni de almayın.
Üstlerimdeki bu kıyafetler varken onu yapmayın tabii ki de.
Nasıl
burası özgür bir, burası özgür bir ülke.
Tamam özgürse ben de ananıza söveyim o zaman, o kadar özgürse.
başka- Bay- Başkanın da anasına sövüyorlar.
Devlet memurunun öyle bir şey yapamaz.
Avukata sövüyor, avukata sövüyor pidin içinde.
Charlie konuşuyor. Ay bölgesine gel.
Efendim şöyle şu anda yanındayım.
Oğlum sen beni ittiriyorsun. Efendim aşağıdan beklesek. Biraz efendim aşağıda beklesek daha iyi değil mi? Araba gelsin aşağı efendim.
Officer Robert konuşuyor. Ee, officerlarımız ilk yavaştan aşağı doğru iniş sağlıyor.
Tren yolunda bağlantı, köprü çıkışının tam orta yoluna doğru geçiş sağlıyorlar. Acilen backup talebi. One suspect yaralı.
Sakin sakin. Sen iyi misin?
İyiyim Betacım. Ben iyiyim.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Derhal aracını sağa çek. Bak derhal.
Ya buradan siksen duymaz onu. Sen kime konuşuyorsun?
Ben Ferit Biz Katır Karakaya.
Ya oğlum bu beni duracak mı böyle?
Abo.
Ya gelen geçen taşacak geçiyor, sikeceğim şimdi. Ya seni seni var ya Hector, seni Oğlum o bizim beller var, rezil ediyorsunuz beni burada.
İçeri girer misin?
Ben ne yaptım?
İçeri girer misin?
Alıyorsan Niko'yu al, araba onun amına koyayım.
Michael Bey içeriye girin.
Three weeks later.
Oğlum içeride mahkumla tanıştım. Mahkum benden sonra gitti, benden önce çıktı amına koyayım. On aynı lan.
Sağda bir yerde olması lazım.
Nerede lan?
Arkada arkada. Git git git. Geri git geri git. Şu oyun arkası. Baba baba gördüm. Bak dur dur dur.
Oğlum ne lan halis mi? Aha gördüm. Los Santos Polis Departmanı etrafını sarıldı.
Gel, gel.
Oğlum sarılmadı şu an, biraz da sarılıyor. Los Santos Polis Departmanı olduğunuz yerden çıkın ve teslim olun, etrafını sarıldı. otuz tane polis memuru var.
İyi sıçan amına koyayım.
Sınavdan geçersin ve sahada daha da kendini gösterme şansını yakalarsın.
Ya teğmenim, sizin bu sınavdaki benim cevaplar hakkında böyle bir on üzerinden bir şey verseniz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Michael?
Buyurun.
Senden bir sikim olmaz.
Hepimize kod veriyoruz Hector.
Sen de hack
Hekek.
Kodun ne olsun?
Aynen öyle.
Hekek.
Hector bak. Niko'nun kodu Eko.
Eko. Eko.
Ee, komutan mıydı efendim siz kod?
Logar, Logar.
Komutan. Komutan.
Logar.
Ee, Sergeant'ımın kodu Deli.
Deli.
Diğer Sergeant'ımın kodu Korex.
Korex.
Benim kodumu da belirlemedik. Benimkini de sen koy.
Orospu.
Var mı sorular kor?
Otoparka geçelim.
He?
Geçelim.
Otoparklara geçelim.
Del aşağı mı inelim?
Search.
Efendim.
Gel, gel, gelir misin? Konuşamadım.
Merak ediyorum.
Ey ya böyle gizli gizli çekiyor sanki.
Bu şey e, gözün kapıyı açacakmış. Kaç kişi baskın olacak bu arada ona göre.
Ee, yani ne olur ki iki queen yapsak.
Ya hayır, herkes gelebiliyor mu baskına, benim demek istediğim o.
Sonra? Ee, toplu atacağız.
Siktiklerime bak, siktiklerime.
Ses iyi mi?
Çok iyi, çok iyi. Ben kopuyorum bakın arabanın içinde.
Az, az da bize be beyler.
Alkışlıyorum efendim sizi.
Beta burada değil ya.
Anam çıkıyorum.
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do.